Ah kalbim, ah kalbim. Ne oldu yavrum? Böyle göğsümle sırtım arasına bir şey saplandı sanki anne. Üşütmüşsündür yavrum. Kış günü tişörtle geziyorsun baksana. Ya öyle bir şey değil anne. Başım dönüp midem de bulanmaya başladı. Telefona çok bakmaktan olmuştur oğlum. Ya baba söylediğim belirtilerin telefona çok bakmakla ne alakası var? Her şeye telefonu katıyorsun. Kolum da uyuşmaya başladı. Git elini yüzünü yıka geçer oğlum. Ya babacım bizim evin çeşmesinden bütün hastalıklara iyi gelen şifalı su akıyor da ben mi bilmiyorum ya. Yüzüme çarptığım suyun göğsümden sırtıma, koluma ne faydası olacak acaba? Göğsünde ağrı, baskı, sıkışma var mı? Var. Nefes almanı güçleştiren nefes darlığı. O da var. Peki sol kolda hissedilen ağrı, uyuşma, midede yanma, hazımsızlık, mide bulantısı, baş dönmesi onlar var mı? Evet. Senin gazın var oğlum. Osturursan geçer. Ama burada osturma, çık dışarıda ostur. Ya baba bunların hepsini birleştirince bu sonuca mı vardın ya? Ya tamam lanet olsun, gidelim hastaneye hadi ya. Zahmet etmeseydin babacım ben şurada bir köşede ölürdüm yani. Hangi hastaneye gidiyoruz baba? Tabii ki de şehir hastanesine gidiyoruz oğlum. Nereye gideceğiz lan? Babacım şehir hastanesinin acilinde dünya kadar sıra vardır. Sıra bana gelene kadar ölürüm zaten, gitmemize hiç gerek yok. Şu ileride özel hastane var ya, oraya gidelim. Ya Allah'ım ya, la havle ve la kuvvete, illa kazığı bana sokacak. Ne oldu doktor bey? Nasıl oğlumun durumu?
Vallahi belirtiler kalp krizini gösteriyordu ama yapılan tahliller sonucu hiçbir şey çıkmadı. Ayrıca oğlunuzla da biraz önce görüştüm, kendini iyi hissettiğini söyledi. Yani hiçbir şey yok.
Ne oldu lan? Vallahi baba tahlillerden bir şey çıkmadı. Az önce de böyle bir pırtlattım. Gazım varmış herhalde. O beni sıkıştırıyormuş. O rahatsız ediyormuş. İyiyim şu anda. Al işte özel hastaneye verdiğimiz bütün para boşa gitti. Ya baba ne istiyorsun? Biz para verdik diye paramız boşa gitmesin diye kanser falan mı olsaydım? Yani en azından zatürre faranjit falan çıksaydı.